Sine beş T V'den herkese merhaba. Bugün çok güzel, dop dolu bir gün e, geçireceğiz. E, kimler gelecek, kimler gidecek bakacağız şimdi. E, biz dobra dobra olaraktan e, herkesin e, kötüleyerekten değil, iyileyerekten e, konuşmalar yapacağız. Biz kime ilk haber yaptıysak herkes başarılı oldu. Bunun sırrını e, ben de bilmiyorum. E, başlayalım. E, Dilara Kırmıt. Dilara Kırmıt e, takriben on yıl evvel benim e, dergilerimde moda yazarıydı. Bursa'da, e, Mudanya'daydı. Ben e, Dilara Kırmıt'ı tanımam, e, bilmem. Sadece sosyal medyadan tanıştık. Sosyal medyadan e, görüştük. Ve e, Fethi Bey, ben e, size derginize e, moda yazarı e, yapmak istiyorum dedi. Tabii ki aşağı yukarı iki yıl e, Dilara Kırmıt bizim dergimizde moda yazarımızdı. E, sağ olsun e, çok da iyi yazıyordu. E, modanın e, da iyidir yani. E, bunu neden anlatıyorum? Ben e, işte o dönemlerde e, hem haberini yapmıştık hem de e, yayınlamıştık e, dergilerimizde. E, demek ki biz kime ilk haber yapıyorsak başarılı. Bugünkü şartlar altında İstanbul'a yerleşti. Güzel de işlere imza atıyor. Tebrik ediyorum kendisini. E, başarılarının da devamını diliyorum. E, İnşallah bundan sonra yol açık olur. Hatta işte e, Türkiye'yi temsil etti, gitti yurt dışına, yurt dışından e, geldi e, gibi gibi gibi. E, Allah yolunu açık etsin Dilara Kırmıt. Ee, inşallah tekrar görüşürüz. Ee, inşallah tekrar e, bir araya geliriz. Seni de e, o zaman daha fazla tebrik ederiz. İkinci konuğumuza gelelim. Ee, ikinci konuğumuz Tuğçe Aral. Tuğçe Aral e, gene e, bir yarışmada tanıdım ben kendisini. E, röportaj yapmıştık. Deniz Şaman'ın bir yarışmasında eşiyle de tanıştım. E, ve hakkı <laughs> yenildi gerçekten de hakkını yediler kızın. E, ve e, o da e, Fulya'daydım o zamanlar. E, televizyonum yoktu. Sadece Sine beş falan yoktu kesinlikle. F D magazin nokta com vardı. E, F D magazin nokta com çok iyi bir e, on yıllık on beş yıllık site. Annesiyle geldi. E, Fulya'daki yerimize. Ya dedi ben başarılı olmak istiyorum. E, neler yapabiliriz e, derken biz de ona da haberler yaptık. Bayağı da haberler yaptık ona. Ve o haberlerden sonra da Çok başardı. Başarılı olmaya çalıştı. Hatta iyi bir mankenlik dönemi geçirdi. Boyu da iyi zaten Tuğçe Aral'ın. E, Türkiye'nin uzun bacaklardan birisi e, sanıyorum. E, derken e, şarkıcılığa soyundu. Şarkıcılıktan da bayağı ilerledi. Şu anda da bir milyon üzerinde takipçisi var. E, mavi tıklı. Bu da e, yine biz ilk haberini yaptık. E, ilk haberi yaptığımız kişilerden birisi. E, tabii ki aşağı yukarı kırk beş kişi var e, listemde. Unutmadıklarım e, var. E, bunları şey diyeceğiz. Üçüncüsüne gelelim. Üçüncüsü de e, Fethi Bey benim e, sunucu yapar mısınız demişti. Geldi. Hatta bir iki deneme yaptık. E, sunucu denemesi yaptık. Özlem Parlu. Özlem Parlu merhaba. Özlem Parlu'ya da ilk haberini ben yaptım. E, ama biz fazla çalışamadık tabii ki ondan. Ondan sonra da e, çok güzel bir yerlere geldi. Yerlere gelmenin sebebi ise birisinden kavga etti. O kavgadan dolayı Selin Ciğerci ile kavga etti. O kavgadan sonra da yine e, konuk geldi bu sefer. Aldı başını yürüdü. Şu anda da çok güzel yerlerde e, oluyor. Çok güzel işler de yapabiliyor. Eskiden bir e, yerde çalışıyor. Şimdi kendi başına çalışıyor. Hatta Ebru Polat'tan çalışıyor. <coughs> Onun da yine ilk haberini ben yaptım. Çünkü bize sunucu olaraktan geldi. Ya Fethi Bey e, beni sunucu yapar mısın demişti. E, bugünkü üç tane e, konuğumuzu size tanıtmak istedim. Bunları tanıtmaktaki amacım, biz kime ilk haber yaptıysak demek ki başarıdan başarıya koşuyorlar. E, İnşallah yeni e, kişiler gelecek. Onlara da haber yapacağız. Burada e, erkek kadın ayrımı düşünmüyorum. Denk geliyor da o şekilde. Başka da erkek arkadaşlarımız da var. Yani onların da haberlerini çok yaptık. Onlar da bir yerlere geldi. Ee, tekrar görüşmek üzere. E, hoşça kalın diyorum. Ama biz kime ilk haber yaptıysak hepsi başarılı. Ha şunu da e, söylemek istiyorum. İtiraz etmek isteyen ya da ben yalan söylüyorum diye bana e, şey etmek isteyen olursa da canlı yayına bağlanabilir bir. Telefon numaram sıfır beş yüz elli beş sıfır otuz beş on iki yirmi beş. Oradan yazabilir. Mahkemeye gidip e, der ki bu adam yalan söylüyor diyebilir. Ama bende e, kanıtlar olduğu için hiç kimsenin bir şey deme şansına sahip değil. Hoşça kalın. Çok çok teşekkür ediyorum.